Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. Bir şey istediği zaman ona ol der ve sadece ol der. O da olur. O kendisine hiçbir şeyi, hükmüne hiç kimseyi elbette ki ortak etmez. Hükmüne ortak edebileceğini zannedenler şeytanın peşinde takılanlardır. Allah'ın hükmünde şey olmaz. Hiçbir ortak olmaz. Allah tek hüküm koyucudur. Yasalarını gereğince belirler. İşte Resulüyle açık eder. Bundan sonra uyan kendisine, kaçan yine aleyhine kaçar. Uyan kendisi için doğru yol tutmuş olur. İnşallah ki konuşmaya devam ediyor Rabbimizin izniyle. Hud Aleyhisselam'ı iki videoda sığacak mı? Çok <laughs> gerçekten devasa insanı coşturan şeyler var. Belgeler var, bilgiler var. Bu yüzden de bu şeyi belki daha da uzun sürer. Bizim amacımız hakikati en güzel şekilde okumak. Bugün değerini bilmiyorsunuz ama kardeşim biliyor, Muhammed. O inşallah ki beni zaten mutlu ediyor ziyadesiyle. Belki de gerçekten şu o kadar paylaşımı Allah şu anda şu zamanda yapma düşer ya yeğenim. Şu zamanda ortaya koyması.
Bırakmadım ki. Zaten ona şey yaptım. Düzelttim.
Tamam yani. Allah'ı tesbih ediyorsun değil mi? Aferin. Aferin. Allah inşallah seni sevsin.
Nasıl sesiydi? Sesini duyamıyor.
Öyle değil yeğenim. Ağzınla diyeceksin Allah'ım sen çok büyüksün. Allah'ım sen yücesin. Allah'ım beni bağışla diyeceksin. Beni cennetine al. Beni cehennemden koru diyeceksin. Anladın mı? Tesbih öyledir. Kalbinden ne diyeceksin? Allah'ım beni ateşten koru diyeceksin. Allah'ım bana güzel şeyler ver diyeceksin.
Ama az önce şeyden gidiyormuş.
Ha.
Zıplamaya başlıyor.
Zırlamaya mı başlamış? <laughs> Şeytanı yapacak bir şey olmazsa zırlar tabii ki.
Ne fırçaysan abi de çocuklara başlıyor. <laughs>
Tamam hadi. Selamünaleyküm. Ve rahmetullah inşallah.
Rahmetullah.
Evet.
Bir de düzelttim artık.
Ada kardeşleri, Euzubillahimineşşeytanirracim.
Düzeltmeyi
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur yeğenim, Kur'an okunurken dinle ki Allah seni ne yapsın? İnşallah sevsin, güzel şeyler versin. Ve ila adin ehahum huda kâle ya kavmi ubudullaha ma lekum min ilahin gayruh in entum illa mufterun. Ya kavmi la es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa alellezine fadarani efela ta'qilun.
Ya ve ya kavmi ve ya kavmi estağfiru rabbekum thumma tubu ileyhi yursilis semai aleykum idraran ve yezidukum kuvveten ila kuvvetikum ve la tetevellev mücrimin. Zaten ilk iki ayeti konuşmuştuk üzerinde. Şimdi kısaca hatırlayıp geçelim inşallah ki. Adem kardeşlerini gönderdik. İçlerinden birini gönderdik. Bu kısmı diğer videoda mutlaka takip edin. İçimizden birinin seçilmesine kadar büyük bir lütuf Allah'tan olduğunu dedi. Ey kavmim, ibadet edin Allah'a, sizin için ondan başka ilah olmaz. Ondan başka size yardım edecek, bel bağlayacağınız aslında kimse yok. İftira dışında aramıyorsunuz. Eğer ki bunun haricinde bir yola sapıyorsanız, Allah'tan başkasına bel bağlıyorsanız, Allah'tan başkasına medet umuyorsanız, sizi Allah'tan başka birini kurtaracağını ya da günahlarınızı bağışlayacağını zannediyorsanız, kurtuluşu Allah'tan başkasına, başarıyı Allah'tan başkasına nispet ediyorsanız, Allah'a geleyince kulluk yolunu aramıyorsanız siz iftira üzeresiniz. Ey kavmim, sizden bir ecir, bir karşılık istemiyorum. Yani bunu özellikle videonun başında onu koydum subhanallah. Yani 100 trilyon dolar da şu günkü rakamla önüme koysanız ben hiçbir tamamen paraya yani kullanabileceğim <laughs> hiçbir şey kendim için kullanmasam o kadar muhtaç insan var, onlara yardım etmeyi ne kadar çok isterim. Ama size yani sizin doğru yolda gitmenize karşı böyle bir şey getirip sunsam senin doğru yolu, bu Allah'ın indirdiği dahilinde doğru yol bulmanı yeğlerim demiştim Allah'ın izniyle. Elbette ki yani bu misali hani senin doğru yolda, senden doğru yolda gitmenden başka bir şey istemiyorum anlamda kullanıyorum. Yoksa örnek veriyorum şey tartılabilir. Yani bir konunun şerri, hayrı, getirisi götürüsü, yani başka birinin örnek veriyorum faydasına, zararına, bunlar ayrı değerlendirilir. Ben doğrudan hani sen bana ben doğru yolda gitmeyeyim ama şöyle yapayım diye teklifinde gelsen senin doğru yolda gitmeni yeğlerim anlamında söylüyorum. İnşallah bunu doğru anlarım. Sizden hiçbir karşılık elbette ki beklemiyorum. Siz dost doğru yolu bulun. Rabbimin karşılığı, Allah'ın karşılığı en güzeldir. Mükafatım beni yaratanın üzerinden başkasına değildir. Akletmez misiniz? Akletmez misiniz? Ey kavmim, bağışlanma dileyin. Rabbinizden sonra tövbe edin ona. Göndersin üzerinize göğü bol bol ve size güç katsın gücünüze. Yüz çevirmeyin suçlular olarak. Subhanallah.
Mücrimler olarak, Allah'ı tanımazlar, kendine kıyanlar olarak şey göndermeyin. Göğü Rabbimiz üzerimize bol bol göndersin, yerden gökten nimetlerini yağdırmaya devam etsin. Subhanallah, şu güzellikleri yaratan, bütün yer gök ve içindeki her şeyin sahibi Allah'a bel bağlayın. Gerçekten o üzerimize tanık, gerçekten o bizi görüyor, gerçekten o her şeyi işitiyor. Ne oluyor? Yani biz Allah'tan başkasına mı korkalım? Allah'tan başkasından mı nispet edelim başarıyı? Yani yerden bize nimetleri çıkaran o. Yani bunun manasını bir insan nasıl düşünmez gereğince sabah akşam, yani şu otları dahi, yani yağmur yağdırmasa, otu çıkarmasa bitti işte. Hani ne yapacağız biz? Yani bunun için artık kendimize gelelim. Yani Allah zaten bize rızkı veriyor. Bizden istediği şey bizim onun rızası doğrultusunda bir hayata talip olmamızdan başkası değil. Bunu da kendimiz için yapacağız ki az şeye kanıp, az çıkara kanıp kendimize yazık edenlerden olmayalım. Suçlular olarak yüz çevirirseniz suçlulardan olursunuz. Yani bu Allah'ın bize rahmet etmek istemesidir. قالوا يا هود ما جئتنا ببينات وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. Dediler ey Hud, bize getirmedin açık bir delil ve biz değiliz terk eden ilahlarımızı sözünden ve biz değiliz sana inanacak. Yani sen bu sözlerinden dolayı hani sadece doğruyu söylüyor, sadece iyiliğe çağırıyor. Bugün Allah'ın izniyle size bir kötü hadi şirk haşa, hadi şirk koşalım, hadi saçma sapan yollara sapalım diyorum. Hayır, hadi Allah'a dönelim, haydi kendimize yazık etmekten vazgeçelim, haydi Rabbimizin katında arayalım şeyimizi, esas kazancı. Ne yapıyorsunuz? Haydi dost doğruyu takip edelim, adalete hakim kılalım, Allah'ın razı olduğu istikameti tutalım, putları dağıtalım, Allah'ın razı olmadığı bütün yolları tıkayalım ki Allah üzerimize rahmetini yağdırsın bizi. Yani zaten Allah ne diye diyor size, ne diye azap edelim siz doğru olduktan sonra? Allah size ne diye azap etsin? Yani Allah siz dürüst olduktan sonra sizin niye zor, yani imtihan gereği bir takım sabretmen gereken şeyler olur ama o da hemen geçer, akabinde rahmet gelir. Yani Allah gerçek anlamda sana bir azap olacak, böyle seni mahvedecek bir işte hem ekonomik anlamda hem doğrudan bir fiziksel anlamda seni zorluğa neden mahkum etsin?
İnsan kendine kötülüğü insan kendi başına çekiyor. Elbette Allah kimi insanları o ben Müslümanım diyenleri imtihan et, gerçek anlamda herkes imtihan ediyor ama Müslümanım diyenler kurtuluş istikametine girenlerdir. Allah'ın izniyle yani bu sözü söylemese dahi ona diyelim ki bu söz gitmedi, bir şekilde duymadı ama alemlerin Rabbi Allah bir şekilde ona varlığını hissettirdi. Allah yakındır zaten. O da o varlık dairesinde Allah'tan başka ilah olmayacağını ve ona tamamen saygı dahilinde, ona iman dahilinde yaşadı ve onun rızasını kovaladı bir çeşitli iyiliklerle. Allah yine o kişinin hali Allah'a kalmıştır ve kurtuluşa ereceğini ummak yakın olandır. Ama kişi ona geldi, Allah'ın ayetleri, kitabı, hakikati onu hiç umursamadı. Artık inkar etti. Yok ben zaten Hristiyanım, ben zaten Yahudiyim, yok ben zaten işte Kur'an'a iman ediyorum, Sünniyim, Şiiyim, şuyum, buyum. Bundan sonraki senin şu saatten sonra senin imanın işte Resulünün getirdiği dahilinde iman etmen lazım. Ben Müslümanların öncüsüyüm. Allah'ın emri ve izniyle demek. Benden sonra artık şimdiye kadar hak batıl karıştırdınız. Doğru, yanlış, eğri, büğrü neyse ama bundan sonra siz buradan bir şeyin, bir makinenin bir demiri bıçağa tam uyacak bir örneklerden de kullanalım inşallah. Yani makine alıyor demiri, yamuk eğri büğrü demiri diğer taraftan dümdüz çıkarıyor. Siz de bu risaletle eğer ki doğrulmazsanız, kendinizi bu şekilde bu risaletin içine koyup o eğrinizi tamam bırakıp düz yola revan olmazsanız sakın ha iyi bir şey yaptığınızı, kurtuluşa erenlerden olabileceğinizi zannetmeyin ki boşa kendinizi kandırmamış olursunuz. Sen bize dedi, ey Hud bize getirmen açık bir delil. Açık bir delil. Yani şu gün diyorlar ki mesela aynı şekilde bize de, şu koca ayetlerden getir, şuna bize şunu ver, bize şunu ver, bunu bize bunu ver. Bugün Allah'ın bu getirdiği ve içinde temiz kalpler rahmet olan, hidayet olan ve akıl dolu, akıllı Allah'ın izniyle ihya eden bu olanları tamamen daha doğru bir pencereden bakmanın önünü açan, yani bir eğrisi olmayan Allah'tan gelen, yani Allah bir sebeple bugün bir şeyi eğri gibi gösterebilir ama o tamamlanma sürecindedir. Tamamlanma sürecinde hani bir binayı sen şey yaptığında köşesi vardır. Ha bu bina köşe böyle olur mu demezsen köşesi gereklidir aksine. Risaletin içerisinde de tamamlanması gerekenler, yani bir şeyi bir şeyi yaptığını düşün. Bir elle bir şey yaptığını düşün. Bir testi yaptığını düşün. O testinin sen yarısındasın. Aa bu testi bozuk der misin? Hayır, o testin yarısındasın demektir. Bugün de Risaletin Bu da bunun gibi bazı konular vardır. Buna bakıp daha eğri diyenler işte o müteşabih konusuna takılan ve kendine kıyanlardan olur. Buna da dikkat edelim. Yani size eğrisi Allah'ın izniyle olmayan dosdoğru açıklamalar getiriyorum. Yani demek istediğimi anladınız değil mi? Yani geçmiş mesela bir sebeple örnek veriyorum, demişim ki bu böyle. Sonra subhanallah Allah tamamen doğrusunu öğretmiş. Demiş ki bak ben böyle demiştim. Ama Rabbim doğrusunu öğretti. Ha, bu da risaletin içinde diyorum yani, anladın mı? Neden içinde? Çünkü kişi yanıldığında en önemli şey, bugün insanların en zor yaptığı şey yanılgısını kabul etmeleri ve derhal doğrusuna tabi olmaları. Yani Allah bunu çeşitli şekillerde Resulü, Resulullah'ta size örnek vardır. Resulü ile bu örnekli ortaya koyması bu ancak imanı arttırma sebebidir. İnkarcılar zaten Kur'an'da olduğu gibi Resulullah'ın söylediklerini de o iman edenlere imanlarını arttırır, inkarcılara hüsranlarını, zararını arttırır. Buna hangi pencereden baktığımızda kalbimizin ihlasına göre zaten Allah da böylece tamamen birbirine seçiyor, eliyor bu şekilde subhanallah. Bunu da inşallah imtihanın bunu en büyük parçalarından biri olduğunu unutmayalım. Yani bize açık bugün diyorlar işte bize o koca şeyler gibi, Musa Aleyhisselam gibi, İsa Aleyhisselam gibi, işte bu İbrahim Aleyhisselam gibi, onlar gibi de vasayetler var. Allah her çağ neye ihtiyaç olduğunu eksiksiz bilir ve ona göre hitap eder, ona göre hüküm indirir, ona göre şey yapar. Yani sizin aranızda daha düne kadar kitap nedir, iman nedir bilmeyen bir genci seçti Allah. Bugün asırlardır üzerinde okuduğunuz, asırlardır içinden bilgi çıkardığınız kitaplar, yazdığınız kitabı hükümlerini açtıkça açıyor ve subhanallah nice işte yanıldıklarınızdan tutun işte binlerce, milyonlarca insanın peşinde gitti alim dediği insanların nasıl açık seçik ayetlerle şirk üzere, yanlış üzere olduğunu ortaya koyuyor ve hakikati ortaya koyuyor, açıklayamadığınız ayetleri okuyor. Yani Ahmet Aleyhisselam'a denildiği gibi siz aynısı elbette ki bu son risalet üzere gelen sünnete de söylüyor. Onların üzerinde okunup duran kitap sana indirmiş olmamız onlara yetmez. İnanmıyorsanız da ne yapayım, benimle sizin aranızda Allah'ın kitabı şahit olarak yeter ve kitapta ilmi olan ve dürüst olan <laughs> adam anladığı halde Allah'tan olduğunu o şeyi yenemiyor, o nefsini kıramıyor. Cenneti vazgeçmeyi ne zannediyor, cehenneme perişan olmayı ne zannediyor bilmiyorum ama hissettiği halde adım atmıyor. Çok acayip. Dediler ey Hud, bize getirmeden açık bir delil. Görüyor musun? Açık bir delil getirmedi ve biz değiliz terk eden ilahlarımızı sözün üzerinden ve biz sana inanacak da değiliz. İn nekulu illa terake ba'du alihetina bisu. Kâle inni uşhidullaha ve eşhedü enni beri'un mimma tüşrikun.
Demiyoruz. <laughs> Seni çarptı. İlahlarımızın bir kısmı seni fena çarptı demekten başkasını da demiyoruz. Yani sen bu halin bizim ilahlarımız o uydurma şeyler onu çarpmış diyor. Zalimlere bak, hüküm verdiği hükümlere bak. Bu videoyu bugün Allah'ın izniyle paylaştım. Bunu hızlıca hatırlatalım. Yani bir sırf söz uydurabiliyordur diye bu çağın, Allah bu çağda her çağın tam da hitap eder, ona göre hitap eder, ona göre hüküm indirir. Bu çağda da ilim böyle şahlandığı çağda Allah Resulüne içi akıl, hidayet, rahmet, temiz kalplere dolu bilgiler indirdikçe indiriyor. Subhanallah. İndirdikçe indiriyor. Yani videolardan, yazılardan subhanallah. Bu Rabbimizin lütfu, büyük lütfudur ve ben yani benden en ufak bir kaynaklı, en ufak bir aksamanın olmasını Allah'a sığınıyorum sabah akşam. Yani Rabbimizin ihsanlarıdır bunların her biri. İleri kıyamete kadar artık insanların içinden çıkardıkça çıkaracağı bilgileri böyle bu denli insanların önüne koyması Allah'ın şanına yakışandır. Tam da hayranlık sebebi, imanı arttırma sebebidir. Bunu uzak görmek, Rabbini gereğince tanımamak ve onu uzak zannetmek gibi bir şeydir. Alemlerin Rabbi bundan beridir. Allah çok yakındır. İşiten gören, her şeyi kuşatandır bizi. Onun adına yalan konuşmaktan, kendi kıyan cahillerin halinden korusun. Şüphesiz bu da kademe kademedir, biliyor musunuz? Yani siz gerçekten Allah bu yüzden çok tesbih edin. Allah bizi görüyor, Allah bizi işitiyor, Allah bizden haberdar. Bu yüzden sürekli nefsimiz daima bir böyle, anladın mı? Bir düşkünlüklere meyillidir. Biz daima Allah'ı hatırlayalım, tesbih edelim, namazlarımıza inşallah dikkat edelim. Allah'ın ayetlerini üzerinde düşünelim, tefekkür edelim, tartalım, biçelim, ölçelim ve daima Allah'ın bizi gördüğünü, işittiğini, dualara icabet ettiğini, doğruları sevdiğini, doğrularla beraber olduğunu, eğrilerden tiksindiğini ve onları daha rezil duruma düşürdüğünü, yani eğri, samimi olmayan, doğru belli olduğu halde hala bir takım saçmalıklarla oyalananları Allah'ın sevmediğini, bunu sürekli nefsimize hatırlatmamız bizim bambaşka hayata bakmamız için çok önemlidir. Hayata bambaşka, yani Allah'ın gerçek anlamda hani inan diyorsun ama bununla yaşıyorsun. Yani Allah görüyor, Allah işitiyor, Allah bu hakikat bu zaten. Ama bunu sen sürekli telkin etmezsen, sürekli kalbinle hatırlatmazsan, sürekli bu şey yapmazsan, bununla haşır neşir olmaz Allah katında olur. Allah'ın razı olduğu kullar asla Allah'a tesbih etmekten, hatırlamaktan usanmazlar, bıkmazlar. Daima onu hatırlarlar. Gece gündüz yani var güçleriyle secde halindeler daima. Allah'a daima doğruya tabi olmak isterler da sürekli imtihan ve sürekli karşımıza yollar çıkıyor. Orada Allah hangisinden razı, hangisinden değil Yani baktığın zaman, düşündüğün zaman zaten başka türlü doğru yola gitmek nedir? Ağzıyla inanıyorum deyip kafasında canı istediği yola girenin münafık olduğunu Allah söylüyor zaten. O da en şiddetli cehennemlik, yalancı. Çünkü Allah'ın dinine iftira da atıyor. Başkası diyor ki he, demek ki bu Müslümanlıkta bu var diyor. Hem kendi günah işliyor hem de Allah'a iftira atıyor. Allah'ın ayetini eğri gösteriyor. Çünkü kendine Müslüman diye tanıtıyor. Bu daha çok büyük, en büyük belalardandır. Dikkat edelim. Dedi şüphesiz Allah'a şahit tutuyorum ve şahit olun. Şüphesiz ortak koştuklarından uzağım. Ondan, Allah'tan başka ortak koştuğun şeylerden uzağım. Bana tuzak kurun hepiniz, sonra bana süre verin. Benim güvenip dayandığım alemlerin Rabbi Allah'tır. Rabbim ve Rabbiniz Allah'ın üzerine güvenip dayandır yoktur. Onun perçeminde yakalaması dışında hiçbir canlı yoktur. Şüphesiz Rabbim.